Ama böyle kişi olarak çalışamıyoruz. Grup çekeriz. Burada grup fotoğrafları.
Tabii tabii, grup yazayım. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Tabii.
Böyle bir senatonun bir de başkanı, geçici başkanı seçilmek daha da güzel. Yani ben çok umutluyum bu senatodan. Çünkü çocukların da fikirleri var. Onlar da hatta belki daha bile güzel fikirleri olabilir büyüklerden. O yüzden bunun göz önüne alınması çok güzel. Bundan sonraki toplantımız sanırım 26 Eylül'de olacak. Bu şekilde yine düzenli bir şekilde toplanacağız. Bir defa senatomuzun kapısı bütün çocuklara açık. Herkes gelip fikrini bize ulaştırabilir. Hep birlikte kararlar alırız. Çok da güzel olur. Hepinizi bekliyoruz Konak Çocuk Senatosu'na.
Gelin şöyle bir. Senatörlerle. Başka yerde senatörler kavga ediyor, bizde sevgiyle. Şimdi Tayland senatosunda olsa kavga olur, değil mi? Nasılsınız acele etmeyin. Çocuklar da çekelim.
Konak Belediye Başkanım, Sayın Doktor Hakan Tartan, Sayın Senatörlerim, Sayın Meclis Üyelerim, Senatosu'nun geçici başkanı olarak ilk toplantısını açıyorum. Destekleri nedeniyle Konak Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hakan Tartan'a ve Belediye Meclisi üyelerimize Konak Çocukları ve Konak Çocuk Senatosu olarak teşekkür ediyoruz. Dünyada çocuklar ülkelerinin gülen yüzleridir. Çocukları gülen bir toplumun mutlu bir toplum olduğunu söyleyebiliriz. Konak Çocuk Senatosu olarak öncelikle Konaklı çocukların mutlu gülebilmesi için Konak Belediye Başkanlığı, Konak Belediye Meclisi ve Konak Kent Konseyi ile işbirliği halinde çalışacağız.
Değerli meclis üyesi arkadaşlarım, sevgili aileler ve değerli senatörler, değerli senato başkanım, hepinizi gazeteci arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sadece Türkiye'de değil, dünyada bir ilke imza atmanın mutluluğunu, onurunu yaşıyoruz. Dünyanın ilk çocuk senatosunu İzmir'de gerçekleştirmiş olmak bizler için büyük bir onur. Onun için Bu göreve seçilen, şimdi ilk toplantıda yer alan değerli Senato Başkanıma, değerli divana ve değerli çocuk senatörü arkadaşlarıma gerçekten içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İnşallah zaman su gibi akıp geçecek ve Çocuk Senatosu'nun çok değerli senatörleri ilerleyen süreçte önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, daha sonra ben tabii siyasi kimliğimde olduğu için vurgulamak istiyorum. Biliyorsunuz hep uzun yıllardan beri Türkiye'de eskiden olduğu gibi bir senatonun varlığı tartışılıyor. İnşallah bugün bu çocuk senatosu açılışında o mesajı da Türk kamuoyuna, Türkiye'ye vermiş olalım. Artık Türkiye'de de hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygınlığının daha da yerleşmesi, daha kurumsallaşması ve gelişmesi, hem de gerçek anlamda kurumların, hukuk benzeri kurumların kendi işlerine dönmesi ve onlarla ilgili denetim mekanizmasını, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi ile birlikte kol kola, el ele, tıpkı eskiden olduğu gibi bir yeni mekanizmayı Türkiye'de oluşturulacak yeni bir senatonun, güçlü, kaliteli, nitelikli, eskiden olduğu gibi bir senatonun yerine getireceğini düşünüyorum. Bu mesajı da buradan Türk kamuoyuna veririz diye düşünüyorum.
Çocuk hak ve özgürlüklerini yaşamın her alanında yaşatacağıma, Atatürk'ün gösterdiği hedeflere ulaşmak için çalışacağıma and içerim. Şimdi sizleri de toplu yemine davet ediyorum senatör arkadaşlarım. Dürüst, doğru, adil ve sevecen olacağıma, yaşamın her alanında yaşatacağıma, Atatürk'ün gösterdiği hedeflere ulaşmak için çalışacağıma and içerim.
Japonya'nın kuzeyini hala tehdit eden nükleer santral bölgesinde ve deprem felaketi sonrası acı ve üzüntü içinde kalan Japon çocukları için biz Konak çocukları umutla, sevgiyle kapladık. Bir turna kuşunu Japonya'daki kardeşlerimize ulaştıracak olan siz Waseda Üniversitesi Türkolik grubuna teşekkür ederiz.
Evet. Bir de
Biraz geç gelecekler. Onun için onlar yerine aynı üniversiteden mezun olduğum için onlar yerine sizin yaptığınız senbazı turna origami alıyorum ve mutlaka deprem bölgesindeki okuldaki çocukların ellerine ulaştıracağım. Çok teşekkür ederim sizin sevginiz ve ilgileriniz için. Japon çocuklar yerine çok çok teşekkür ediyorum. Bu sevgi köprüsü bizle. Sizi de mutlaka bir gün Japonya'da bekleyeceğiz. Teşekkürler.
Senatör arkadaşlarım, basın mensupları, oda başkanları ve meclis üyeleri, değerli konuklar. Öncelikle Türk Parlamenterler Birliği İzmir Şubesi adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu kürsüye pek çok kez çıkma imkanı buldum. Ama en çok şimdi heyecanlıyım. Çünkü şöyle bir bakıyorum, divan fevkalade mükemmel. Divan başkanı vaziyete hakim. Hele siz senatörler bizim alıştığımız meclise benzemiyor. Çok daha vaziyete sahip. Onun için aman ha yanlış bir şey söylerim diye de sabahtan beri kendime bir teselli vermeye çalışıyorum. Çünkü sizin karşınızda konuşmak kolay değil. Onun içindir ki heyecanım yüksek.
Kadın senatörlerle erkek senatörlerin sayısının neredeyse aynı olması. Yani nüfusun yarısını oluşturan kadınların çocuk senatosunda da en az o kadar temsil edilmiş olmasıydı. Onun da mutluluğunu duyuyorum. İşte tarihin gerçekten onurlu sayfalarından hepimizin örnek aldığı, benim de siyaset yaşamında hep örnek aldığım değerli gerçekten büyüğümüz, büyük devlet adamı Ulu Önder Atatürk bu güzel tabloyu çocukların artık Türkiye'de yönetime Koymasının gerçeğini gördü.
Aykut biraz indir. Aykut. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin birer yıldızı, gülü ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizlersiniz. Kendinizin ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu düşünerek onun için çok çalışın, sizlerden çok şey bekliyoruz çünkü. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleri, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Burada olmaktan ben de çok mutluyum. Bak, Sayın Doktor Hakan Tartan'la beraber olmaktan çok mutluyum tabii ki. Divan kurulundayım ben de. Yani çok mutlu olduğumu söyleyebilirim.
Biz yani Alsancak Konak Belediyesi'nin bir üyesi olarak gerekli olan yani ihtiyaçları önce karşılamaya çalışacağız. Sonra çocuklarım yani arkadaşlarımızla yani fikir alarak Konak Çocuk Senatosu'na böyle bir görev yapmak istiyoruz.
Görüyorum yani. Çocuklar bir yemek için neler yaptığını görüyorum televizyonda. Bunlara çok üzülüyorum. Gıda yardımını hepimiz tabii konakta belediye binasında kararlaştırdık, toplantı binasında. İşte böyle. Tabii senatonun açılışında herkese yardım edeceğimiz için mutluyum. Bütün söyleyeceklerim bu kadar.